Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, Ferit ve Seyran ikilisinin özel sahnelerinden, yepyeni dizi setinden olan kamera arkası görüntülerinden, yepyeni özel görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.